Kumkapı'ya geldik İstanbul'da. Şöyle hafiften bir görüntüleyelim arkadaşlar için. Müzikler ufak. Evet. Yukarıda müzik yapılıyor. Tuzlu da balık. Alemi sevenler buraya akıyor. Siz de seviyorsanız tavsiye ederim. Güzel bir ortam. Ortam güzel diyorum.
Merhaba abi.
Sağlı sollu meyhaneler. Restoran meyhane.
En sıcak diyebilirim şimdi bu akşam saatinde.
Hı?
Her tarafta ızgara şu bu ocak yanıyor ya.
Evet.
Sıcaklık geliyor.
Buraların mezeleri işte alemleri meşhur. Yeterince mangır varsa, alemi de seviyorsan buyur gel.
Öyle de gelebilir gezip tozabilir.
Ama gezmeye de gelebilirsiniz tabii.
Bizim gibi.
Bizim gibi turlayıp dönebilirsiniz. Bir şey harcamadan. Evet. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.